Merhabalar, bu videomuzda bordro hesap pusulası raporlarınızın filtreleme menülerini anlatacağız. Programınızın ana sayfasında hazır bulunan bordro hesap pusulası raporunu açalım. Herhangi bir dönem seçelim. 2022 Ocak ayı. Bordro raporlarınızın başlık çubuğunda bulunan filtre aç butonuna tıklayarak da bordronuzu farklı parametrelere göre de hazırlama imkanlarınız bulunmaktadır. Örneğin personellerinizin bölüm kodlarından sadece 750 araştırma geliştirme personellerinizin raporlarını hızlıca alabilirsiniz. Ya da bölüm filtresini kaldırarak bütün personellerinizin raporlarını hızlıca alabilirsiniz. Personellerinizin belge bildirim türü, meslek grupları ya da meslek kodlarına göre de raporlarınızı dahil edebilirsiniz. Geliri olmayan personelleri de raporunuza hızlıca dahil etme imkanlarınız da bulunmaktadır. Tüm şubeler bordrosuna tıkladığınız zaman firmanın bütün şubelerinin bordrosunu da hızlı bir şekilde hazırlama imkanlarınız bulunmaktadır. Toplamlar şube bazlı butonuna tıkladığınız zaman firmanın bütün şubelerinin Sosyal Güvenlik Kurumu, Sosyal Güvenlik Destekleme Primi, işsizlik gibi rakamlarını bütün şubeler baz alınacak şekilde raporlama imkanlarınız bulunmaktadır. Her personel ayrı sayfada butonuna tıkladığınız zaman her personelin ayrı sayfada hızlı bir şekilde pusula raporlarının hazırlama imkanlarını da programınız size sağlayacaktır. Bordroda her personel ayrı sayfada butonunu işaretlediğiniz zaman bordroların da personel bazlı hazırlanmasını sağlayabilirsiniz. Bordro raporlarının önemli özelliklerinden birisi ise ek gelirleri bordroda yazdır özelliğidir. Bu sayede personellerin mesaileri ya da ek gelirlerinin de hazır bulunduğu bordroları hızlıca raporlama imkanlarınız bulunmaktadır. Personellerinizin departmanlarına ya da projelerine göre de raporlarınızı hazırlayabilirsiniz. Örneğin sadece muhasebe grubundaki personellerimizin bordrolarını hazırlayabilirsiniz. Bordro filtreleme özelliğinin farklı bir bölümü olarak da personellerinizin projelerine göre de raporları alabilirsiniz. Örneğin Ümraniye AVM projesinde çalışan personellerimizin bordrosunu hazırlayalım. Bu sayede Ümraniye AVM'deki personellerimizin maliyetlerini de hızlı bir şekilde hazırlayabiliyorsunuz. Dinlediğiniz için teşekkürler.